Evet, çikolatalı pankekimiz hazır. Evet arkadaşlar, Aynur Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün çikolatalı meyveli pankek yapacağım. Az efor çok tat. Az vaktiniz alacak ve güzel bir lezzetli bir çikolatalı tatlı olacak. Malzemeleri göstermekle başlayacağım. dört adet yumurta, yarım su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, iki yüz on milim süt, yedi yemek kaşığı toz şeker, bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu, bir çimdik tuz. Malzemeler bunlar. Şimdi yapmaya başlayacağım. dört adet yumurtaya yedi yemek kaşığı toz şekeri ekliyorum. Beyaz kıvama gelecek. Evet, yumurta ve şekeri çırptım. Yumurtanın kokusu çıkması için yumurta şekerle uzun bir süre çırpmanız gerekiyor. Rengi beyazlaşması gerekiyor. Sonra süt, vanilya, kabartma tozu ve bir çimdik tuz karıştırıyorum. Unun ölçüsünü tarifin alt kısmına yazacağım. Şimdi pankeki pişirmeye geçiyorum. Tavanın altını açtım. Yağını döküyorum. Çok yağ dökmeyin. Alt tabanı yağlandığında şöyle yapışmaması için her tarafı yağlansın. Isınmasını bekleyin. Evet, ısındı. Şimdi pankeki ekliyorum. Yuvarlak bir şekil alacak. Altı orta derece açık olsun. Üzerlerinde göz göz kabarcıklar oluştuğunda pankeklerinizi çevirin. Evet arkadaşlar, şimdi pankeki meyvelerle birleştireceğim. Muz, çilek, donmuş meyveler. Sizde taze meyveler de varsa onları da kullanabilirsiniz. Ve üzerine çikolata sosları dökeceğim. Evet, birleştirmeye geçiyorum. Meyveler. Şimdi çikolatalı sosumu dökeceğim. Evet arkadaşlar, pratik ve çok lezzetli oluyor. Bakınız. Tekrardan yapıyorum. Pankeki koyuyorsunuz. İstediğiniz meyveleri koyabilirsiniz. Çikolata sosunu döküyorum. Bakınız. Pratik. Evet, çikolatalı pankekimiz hazır. Meyveli, çikolatalı, çok pratik ama efsane bir tat ve görüntü çok şık. Siz de deneyin. Aynur'un Mutfağı'na abone olmayı ve izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.